Mata orta ceza alanına gol pozisyonu, top ağlarda Pellegrini. Roma Trabzonspor karşısında deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Buluşturdu. Bir kez daha izliyoruz. Bomboş Pellegrini. Bayrağı kalkmadı. Bruno Peres topla buluştu Trabzonspor'da. Bruno Peres yaptı ortasını. Cornelius! Hoş geldin Cornelius! Golle geldi Trabzon'a Cornelius. Malatya'da oyuna girmişti. Burada Trabzon'da evinde golünü atıyor. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Kafa top direkten döndü. İkinci pozisyon top ağlarda.